Evet arkadaşlar, daha yeni bir sorun oldu. Videomuz kesildi. Sonrası part ikiden devam ediyoruz. En az beş dakika bekliyor helvamız. Birazdan şekil vereceğiz. En az beş dakika beklemesi gerek. Sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Artık açabiliriz. Açtıktan sonra biz bu şekilde şekil veriyoruz. Helvamızı alıyoruz. Biraz fazla oldu. Koyuyoruz. Evet, şu anda oldu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi tabağımıza koyacağız. Gördüğümüz gibi helvamız hazır. Bu şekilde sunum edebilirsiniz. Üzerine ceviz koyma şansınız var. İçine ceviz koy, içine ceviz koyarak yapma şansınız var. Evet, bu videomuz buraya kadar. Devamı dediğimiz gibi part ikide böyle devam ediyor. Gördüğümüz gibi sunumumuz çok güzel. Herkese yapabilirsiniz. Cevizle, fıstıkla süslendirebilirsiniz. Neyi seviyorsanız süslendirebilirsiniz. Bu arada gene de bunun kapağının kapatılması gerek. Evet arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bunun gibi videolar daha fazla gelecek yani. Gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.